Şurada. O siktir. Ay. Oğlum saldırı var lan. Yat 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 yat. Beyler panik yapmayın. Halk geri çekil. Geri çekil. Aksiyon yaratayım biraz.
İçin çok da girmiyorum yani. Allah. Evet abi, ben de diyordum ne zaman gelecek. Geç abi buraya. Hazırla Hacı Bekir lokumlarını. Allah'ınız var mı lan? Of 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 of, çok mermi aldım. Çok mermi aldım.
Bir bakayım. Tamam tamam bir şey yok. Alarm, saldırı altındayız. Lan saldırı altındayız, alarm. Komuta merkezine herkes saklansın, siper alsınlar. Nereden saldırıyorlar? Allah'ım sen bize yardım et. Ölmek istemiyorum. Dört kişiyiz. <laughs> Lan ben komutanım, biraz cesur olmam lazım. Askerler ileri! Şöyle kafa göster. Kafa göster amcık. Çok iyi bir şekilde savuşturmalıyım arkadaşlar. Sırf buna çalıştım. Yaklaştırmayın, yaklaştırmayın. Adamlarda ağır makine var, yaklaştırırsanız siker belamızı.
Lan ne oluyor? Ne alarmı ya? Oha, saldırganlara bak. Mermim limitsiz mi acaba? Birazcık daha yanaşsınlar ya, o mesafeden kime vurabileceğiz, kimi öldürebileceğiz?
Oradan tekrardan başlayalım. Herkes yerlerine geçsin arkadaşlar.
Yine karlıyız. Ne alarmmış be. Bombam da yok değil mi benim?
Alarm, saldırı altındayız. Ananı sikim, saldırı. Saldırı, gel buraya. Ne oldu lan? Neredeler? Ananı sikeyim.
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben ben çorba morba yapmam hayatta. Yani ben ne şey ya, cosu çisosu cosmos ben tanımıyorum abim.
Efendim lütfen kes şunu. Orospu çocukları. Saldırı oldu karakola.
Kendine iyi bak. Kendine iyi bak abim, ben seni tanımıyorum ki.
Lan mermim bitti, Allah kahretsin.
Yani adın ne senin onu da bilmiyorum.
Beyler siz halledin, benim mermim bitti.
Bir an oturuyor orada sandım. Neredesiniz lan?
Maşallah. Bir ordu yet. Ne oluyor lan? Alarm saldırı atacak silahlar. Ne oluyor lan?
Abi baskın var.
Kaçarsan sıkarım. Kaçarsan sıkarım. Hain teröristler. Bu devlet sizin gibilere şey yapar mı lan? Oy! Oy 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 oy.
Ne oluyor lan? Aa, dağdan geliyor piçler.
Sen nereye? Sen bekle. Bekle.
Aa! Oy! Aa! Lan One Tap Master mısın be adam?
Ne oluyor lan? Moruk. Geçme bak, sınırdan geçme, ananı sikerim senin. Bakayım sınırdan geçiyor musun? Tamam güzel. Bu, bu görevden de bir altmış dolar alırsam güzel.